Uygulamayı indirmek için telefonunuzun işletim sistemine göre Apple App Store veya Google Play Store açın. Üst taraftaki arama bölümüne uygulamanın ismini yazıp aratın. Yükle butonuna basın. Yükleme işlemi bittikten sonra uygulamayı açın. Uygulama açıldıktan sonra kayıt olmak için kayıt ol butonuna basın. Gerekli bilgileri boş kutu kalmayacak şekilde doldurun. Lütfen firma, görev bölümüne yaptığınız işi ve bulunduğunuz firmayı giriniz. Tüm bilgileri doldurduktan sonra kayıt ol butonuna basın. Kayıt işlemi tamamlandıktan sonra posta kutunuza e-posta düşer. E-posta adresini doğrula butonuna basın. Mezun bilgileri kontrol edildikten sonra kaydınız onaylandı başlıklı bir mail düşer. Uygulamayı açın. Kayıt işleminde belirlediğiniz e-posta ve parolayı girin.